Malum fındık, fındık sezonundayız. Hasatımızın yüzde doksan beşi bitti. Çok az. E, Gölköy, Aybastı tarafında çok az sayıda hasat yapan vatandaşlarımız var. Şimdi bu sene neyi doğru yaptık? Üretici emanete fındık vermedi. Rekolte düşüktü. Rekoltenin düşük olmasıyla birlikte hızlı pazara fındık inmedi. Üretici emanete fındık bırakmadı. İhtiyacını kadar pazara indirdi ve hal böyle olunca da fındık fiyatı yükselişe geçti. Bugünlerde kimi manavlarda yirmi üç lirayı gördü fındık fiyatı. Ve Atakan Akça, Altınordu Ziraat Odası Başkanı'ndan bir açıklama geldi. Fındığın nasıl yirmi beş lira ve otuz lira seviyelerine çıkacağını anlattı.
Üreticimizin belli bir kesimi yirmi beş lirayı baz almış kendisine. E, bu süreçte satmayı düşünüyor. E, biraz daha ihtiyacı olmayan, biraz daha fındık bekletebilme imkanı olan, uzun süre bekletebilme imkanı olan üreticimizin de otuz T L beklentisi var. E, geçen senelerden almış olduğumuz, e, işte o yirmi yedi lira, yirmi altı lira, yirmi yedi liraya çıkan bir fiyat oluştu. Bu fiyatta da bunun çok önemli bir etkisi var böyle düşünülmenin. Bu süreç bana göre yani bir tarih veremem ama zannediyorum iki üç ay içerisinde bu yirmi beş lira söylediğimiz fiyat oluşur diye düşünüyorum. Çünkü artık taahhütler yerine getirilecek, Avrupa'ya fındık satılacak. Dolayısıyla piyasadan da bir şekilde fındık alınmak zorunda. Bu süreç eğer hızlanırsa ben fındık fiyatlarının yani iki üç ay süre gibi bir zamanda yirmi beş T L bandına çıkacağını düşünüyorum. otuz T L bandına çıkar mı? Böyle bir beklenti var üreticimizde. Böyle bir beklenti oluşmuş. Bu da eğer şartlar uygun olursa, talep artarsa Avrupa'dan, Şubat Mart ayı gibi de bu otuz T L bandında bir fiyat oluşabilir diye düşünüyorum.